Merhaba Muhammed.
Merhabalar.
Bugün seninle bir oyun oynayacağız.
Tabii.
Oyunumuzun adı Birlikte Çizelim. Etkinliğe başlamadan önce gözlerini bağlayacağız. Sonra eline anlamlı veya anlamsız bir şekil çizeceğim. Daha sonra gözlerini açıp bir kağıda eline çizdiğim şekli çizmeni isteyeceğim. Sonra gözlerini tekrar kapatıp başka bir şekil çizeceğim. Ve senden yine bu kağıda bu şekli çizmeni isteyeceğim. Bunu birkaç kez böyle tekrarlayacağız ve etkinliğimizi tamamlayacağız. Gözlerini kapatırsan başlayabiliriz.
Tabii.
İlk şeklimizi çiziyorum eline. Şimdi gözlerini açabilirsin ve bu kağıda bu şekli çizmeni istiyorum. Eline çizdiğim şekli. Evet. Doğru. Şimdi gözlerini kapat ve ikinci şeklimizi çizelim. Evet. Kağıda çiziyoruz. Evet, doğru. Diğer şeklimize geçelim. Gözlerin kapalı şekilde. Evet. Kağıdımıza çiziyoruz. Doğru. Tebrik ederim. Diğer şeklimize geçelim. Evet, gözlerin kapalı. Kağıdımıza çizelim. Doğru, aferin. Son bir şekil daha çizeceğiz. Evet. Bravo Muhammed, hepsini doğru bildin.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz etkinliğimize katıldığın için.